Merhabalar dostlar. Bir başka strateji ve jeopolitik simülasyon oyunu olan Supreme Ruler 2020'nin Gold Edition ile karşınızdayım. Supreme Ruler oyunu eski bir oyun, 2008 yılında çıkmış bir oyun. Paradox Interactive oyunu gördüğünüz gibi ki Paradox Interactive bu sektördeki, bu tarz oyunlardaki ustalığıyla bilinen bir yapım şirketi. Supreme Ruler 2020 diğer jeopolitik simülasyon ve strateji oyunlarına göre bence çok daha karmaşık bir oyun. Müziği biraz daha kısayım. Beynimizi şişirmesin. Hiç beklemeden oyun içerisine girerek biraz bahsetmeye çalışacağım. Single player diyorum. Campaign dedikten sonra karşımıza Global Crisis, Shattered World, World 2020 gibi 3 adet farklı campaign çıkıyor. 2020 dünyası oynayalım istiyorum. Buradan da ülke olarak Türkiye'yi seçerek başlayacağım ve oyundan biraz bahsetmeye çalışacağım. Türkiye Mid East sekmesi, yani Middle East, Orta Doğu sekmesinin altında. Burada Türkiye hakkında ufak da bir özet bilgi vermiş. Türkiye'nin dinamik ekonomisi demiş, modern endüstri ve tarımdan oluşur ki tarım iş sektörünün %35'ini oluşturur diyor. Uluslararası bir takım Türkiye'nin durumlarından bahsetmiş. Ege'de Yunanistan'la yaşadığımız sıkıntılar, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti konusu, Irak'taki Kürtlerin konumundan bahsetmiş. Ermeniya yani Ermenistan'la olan sınır problemi ve Karabağ probleminden bahsetmiş. Burada dünyanın sıkıntı durumu, sıkıntı durumundan kastım agresiflik durumu ayarımız var. Düşük, hiç düşük, orta, gördüğünüz gibi klasik. <clears throat> Hiç beklemeden Launch Game diyerek oyuna başlıyorum. Supreme Ruler 2020 gerçekten çok detaylı bir oyun bence. Yapay zeka konusunda bazı sıkıntıları olsa da detay konusunda kendi türündeki çoğu oyunu alt edebilecek konumda bir oyun detay konusunda. Durdurduk. Tarih durmuş bir şekilde başlıyor. Bu ne böyle? Çok çok düşük. Neden bu kadar düşük başladı? Kişi başı düşen milli gelirimizi görüyorsunuz burada. 8.000 dolar civarında. Burada da kasamızda olan parayı görüyoruz. 10 milyar dolar civarında. Harita bu şekilde. Dünya haritası, yıldızlar başkentleri simgeliyor.
Esas menümüz burası. Land, Production, üretim, Research yani araştırma, Finans, diplomasi, Operation demiş. Bu da istihbari faaliyetler, operasyonları kastediyor bu menü. Burası Defense yani savunma. Burada üretim kısımları gördüğünüz gibi bu menünün altında tekrardan alt menüler var. Burası ise askeri durumumuzu gösteriyor. Rezerv ünite sayımız, yani şu an aktif görevde olmayan ünite sayımızdan bahsediyor. Çok karmaşık gitmeden sırayla anlatmaya çalışayım. Land, toprakta herhangi bir yere tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi hex boyutunda yuvarlaklar çiziyor. Bu tıkladığınız yerde ne var ne yok size gösteriyor burada. Misal nereye tıklayalım? Burası ne mi? Çubuk. Çubuğa tıkladığımız zaman çubukta ne bulunduğunu bize gösteriyor. Bir adet town yani ilçe. Buraya tıklıyorum. Burada da endüstriyel bir kompleks, etrafında da kömür madenlerini bize gösteriyor. Gelelim production yani üretim sekmemize. Üretim sekmemizde ise endüstri çeşitleri var burada. Tarım, su kaynaklarımız, kereste, petrol, kömür, metal, uranyum, elektrik, consumer goods, tüketim malzemeleri, aklıma gelmedi bir an. Halkın genelde kullandığı tüketim malzemeleri, industry goods, endüstri malzemeleri, military goods, bu da askeri malzemeler. Agriculture'a gelelim. Agriculture'da gördüğünüz gibi tarım sektöründen bahsediyor. Burada kapasitemiz 68 milyon 112 bin ton üretim kapasitemiz var ve üretimimiz de full kapasite. Demand, talep, iç pazar talebi bu, halkın talebi. 33 milyon ton talep var ve 33 milyon talebi biz karşılıyoruz. Stok, bu da stokladığımız miktar tarım malzemesi, 3 milyon ton kadar tarım malzemesi stoklamışız. Trade ise satışımız. Bu import yani ithalat menüsü. Burada ithalatla ilgili bir takım ayarlamalar mevcut. Burada bu arada production cost, üretim, bizim üretim, lanet gelsin. Üretim için harcadığımız para, 1 ton için biz 736 dolar harcıyoruz. Pazarda ise 1 tonun fiyatı 960, yani biz satılan ortalamanın altında bir fiyatta üretim yapıyoruz ki bu iyi bir şey.
Import menüsünden bahsettim. Burada ithal etme şekli, ne kadar ünite satın alacaksınız, ne kadar fiyat vereceksiniz şeklinde de burada ayarlamalar var. Export ise bizim dışarıya satışımız, surplus yani üretim fazlamızın %100'ünü dışarıya satalım diyoruz. Ancak satış condition yani satış durumumuz unfavorable, yani dışarıdan pek fazla talep görmüyor tarım ürünlerimiz anlamına geliyor yanlış bilmiyorsam. Satış için ayarladığı ürün miktarı burada 94 ton ve satış fiyatı ise pazar ile tam aynı fiyatta tutulmuş. Daha düşük tutarsak daha yüksek satarız diye düşünüyorum. Burada Commodity Facilities, burada da tarım üretimimizi arttırmak için yapacağımız üretim binası diye söyleyeyim size. Kırmızı yerler tıkladığım zaman üretim yapabileceğimiz en uygun yerler tarım konusunda. Üzerine geldiğimiz zaman da yanlış bilmiyorsam 90 bin ton üretim bu bölgeden yapabiliriz. Kırmızılar ne kadar soluklaşıyorsa o kadar az üretim yaparız. Buraya geldiğimde 30 bin tona dönüştü. Bu menüler kullandığı ham maddeden bahsediyor burada. Burada da halkın talebinden bahsediyor. Ham madde tüketmiyoruz bu sektörde. Çünkü zaten tarım sektöründen bahsediyoruz. Burada ise top importers, yani dünyada en fazla bunu ithal eden ülkeler ki yok. Herkes kendine yetiyor galiba. Top exporters, bu da dünyaya en fazla satan, yani dışarıya en fazla ihraç eden ülkelerden bahsediyor. Amerika, Rusya, Ukrayna ve Türkiye 4. sırada. Bu konu ise, bu sekme ise bu sektördeki dünya liderlerinden bahsediyor burada. Üretim konusunda Çin, Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya gibi gidiyor. Tüketim konusunda da yine aynı sıralama, bir tek Endonezya tüketim konusunda biraz daha fazla. Fresh water, bu da su kaynaklarımız, su üretimimiz, kapasitemiz yine %100 burada görüyorsunuz. %100 kapasitede üretiyoruz. Halkın talebi 29 milyon ton civarında. Stok miktarımız burada ve dışarıya satışımız çok az. Kendine yeter bir ülke diyor burada bizim için. Market availability'si, yani ulaşılabilirlik dış pazarda gayet yüksek. Satışta yine bizi nedense tercih etmiyorlar. Az mı satıyoruz, ondan mı bu tercih edilir değil şeklinde yazıyor. Aynı şekilde kereste üretimimiz yine burada değerleri görüyorsunuz. Çok fazla uzatmayacağım. Petrol konusunda gördüğünüz gibi yine sıkıntımız var. Nasıl sıkıntımız var? Bizim üretim kapasitemiz 139 milyon varil. İç pazar talebi ise 361 milyon varil. Bunu nerede kullanıyoruz ona bakalım.
Elektrik üretimi, endüstriyel ürünler ve halkın talebinde kullanıyoruz petrolü. Burada yine top exporters, top importers, en fazla ihraç edenler, en fazla ithal edenleri görüyoruz. Dünya liderlerini görüyoruz üretim ve tüketimde. Üretimde İran'da ilk dörtte yer alıyor Suudi Arabistan'dan sonra. Kömür konusunda gayet iyi durumdayız. Kömür ile ilgili üretimimiz, talebimiz ortada. Metal konusunda da herhangi bir sıkıntımız yok. Gayet iyi durumdayız. Uranyum konusunda stoğumuzda var 58.000 kilogram uranyumumuz mevcut. Elektrik üretiminde kendimize yeten bir ülkeyiz. 2020 yılında oyunun iddiasına göre, ancak tüketim malzemeleri konusunda ise hiç iyi durumda değiliz. 3 milyon 713 bin ton talep varken biz sadece 413 bin ton üretiyoruz. Endüstriyel malzemelerde de bu aynı şekilde çok fazla bir fark yok taleple üretim kapasitemiz arasında. Bunu geliştirerek bu açıkları kapatırız diye düşünüyorum. Bu konu hakkında consumer goods yani tüketim malzemeleri konusunda pek emin değilim ancak endüstriyel malzemeler konusunda bunu halledebiliriz diye düşünüyorum. Burada da söylediğim gibi askeri malzemeler. Gelelim research menüsüne. Research bildiğiniz gibi araştırma menüsü. Şu an iki tane mi? Research Center. Elimizde bir tane var. Ancak iki tane koyabiliyoruz sıraya. Burada askeri design yani askeri birimlerin geliştirmeleri mevcut. Burada genel olarak geliştirmeler işte sosyal, medikal, teknoloji, bilim, transport ve savaş konusundaki teknolojiler. Bunlardan seçip şuradaki play tuşuna basarak Begin Research diyerek araştırmamıza başlıyoruz. Her birinin de ne yapacağı, araştırma sonrasında bize ne getireceği burada. Gelelim finansa. Finans sekmesinde ise yıllık gelirimiz, yıllık harcamamız ve arttırdığımız para burada 215 milyar. Çok güzel bir para arttırıyoruz. Bu da yıllık olarak ticaretteki kaybımız, ticaret açığımız var gördüğünüz gibi. Burada sağlık sektörüne, eğitime, altyapıya, çevreye, sosyal yardıma, kültüre, iç güvenliğe harcadığımız paraları ve Ne derece yaptığımızı yüzde olarak görüyorsunuz. Sağlığa %80 civarında karşılıyoruz. Eğitimde öyle. Bunları vakitlice geliştirip arttırırız. Ne kadar tıkladığınız zaman harcayacağınız parayı buraya, bu sektöre harcayacağınız parayı arttırıp azaltabiliyorsunuz. Burada da vergiler var. Vergilere hiç dokunmayayım şimdilik istiyorum. Zaten pek iyi durumda değiliz. Borçlar. Burada ise borçlarımız var. 398 milyar dolar borcumuz var. 2020 Türkiye'sinde Gold Edition'da. Burada da borçları aldığımız tarihler yazıyor. İşte 2009 yılında birer gün arayla 33 milyar dolar civarında borç almışız. 2010 yılına kadar almışız. 2010 yılından sonra borç almayı durdurmuşuz görünüyor. Burada gelir özeti, gider özeti, burada da ticaret özetimiz bulunuyor. Diplomasi, burada diplomasi var. Ülkemizin iç dinamikleri hakkında bilgiler var burada. Herhangi bir savaş, düşman veya müttefik durumu vesaire var. Birleşmiş Milletler üyeliğimizden bahsediyor burada. Operations, söylediğim gibi istihbari faaliyetler, Operations'dan kastı burada. Burada istihbari faaliyetler yapabiliyorsunuz. 3 adet birimimiz var bu konuyla ilgili. Seçerek işte recon, keşif, espiyonaj ve sabotaj görevleri seçebiliyorsunuz. Burada da üretimden bahsetmiştim. Üretimimizi 2 adet kara, 1 adet hava, 2 adet deniz ve hiç füze fabrikamız yok, üretemiyoruz demektir bu. Bunları da şu şekilde arttırabilirsiniz. Land Fabrication dediğiniz zaman kara üretimi yaparsınız. Naval Fabrication dediğiniz zaman deniz üretimi yaparsınız. Air Fabrication dediğiniz zaman ise hava kuvveti üretimi yaparsınız. Şu 10 design'dan kara olarak yapabiliyoruz. Keşif olarak şu iki design'dan yapabiliyoruz. Tank olarak bir adet. Güzel isimleri de gerçek yanlış görmüyorsam. Hava savunma sistemi ve her bir birimde birebir modellenmiş gibi duruyor. Kobra 4x4 Kobra, bu bizim Kobra zırhlı piyade ve zırhlı savaş aracımız olsa gerek. Burada tüm rezervlerden bahsediyor. Şu an hiçbiri aktif konumda değil. Aktif konuma aldığınız zaman aktif hale getiriyorsunuz zaten. Çoğu kişi oyunu şöyle bakanlarına tıklıyorlardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Onların müdahale etmesini engelliyorlardı. Şuradan bakanın kilit koyarak, kilit işaretini işaretleyerek bakanın müdahale etmesini kapatarak oynayanları çok gördüm.
Biz nasıl oynarız hiç bilmiyorum, emin olun. Çok detaylı bence bu oyun. Diğer oynadığım serilere göre çok fazla daha detay içeriyor. Başlangıç olarak bu şekilde bir bahsetmiş olduk oyundan. Hatta şöyle de bir sıkıntı yaşadığımız bir petrol sektöründe petrol üretimi için bir harekette bulunalım. Şuraya tıklayalım. Oil derrick, deniz üzerine yaptığımız petrol platformları. Hiç getirmiyor, gösteriyor buralar. Gas field'lar ise kara üzerine yaptığımız petrol platformları. Şimdi şu bölgeye koyduğumuz zaman 118 milyon varil bize getirisi olacak bunun. Nerenin yanında burası? Şanlıurfa civarında var. Sınır noktamızda var. Nusaybin'de var. Bu bölgelerde yaptığımız zaman ne kadar petrol getireceğini... Buralar neden sıfır ki? Kaçırdığım bir şey olsa gerek. Buraya eklediğim zaman bir oil gas field daha burada yapmaya başlamış oluyoruz. Hemen bitmiyor tabii ki. Tüm dünyadaki petrol çıkarılabilecek alanları da buradan görüyorsunuz. Suudi Arabistan herhalde, evet, Suudi Arabistan ve deniz kıyıları, Arabistan civarı inanılmaz derecede petrol kaynaklarına sahip. Bu aynı şekilde timber konusunda da mevcut. Yine burada timber mill dediğimiz zaman hangi bölgelerde kereste üretimi yapabileceğinizi görüyorsunuz burada. Supreme Ruler ekonomi konusunda da askeri konuda da bir hayli detaylı bir oyun olmuştu. Karmaşık olduğu için çok tercih edilen bir oyun olmadı. Alıştıktan sonra sistemleri ve askeri sistemi iyice oturttuktan sonra ise biraz daha basit hale geliyor. Yapay zeka konusunda da eleştirilere sahip olan bir oyun. Güçlü ülkelerle savaştığınız halde bile bir süre sonra güçlü ülkeleri alt edebildiğiniz söyleniyor. Supreme Ruler'dan kısaca bir şekilde bahsetmiş olalım. Hafif de bir menülerinden bahsetmiş olalım. Biraz hızlı geçtik ancak oynadıkça çok daha anlaşılabilir bir oyun oluyor Supreme Ruler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.